Mahya geleneği e, Ramazan akşamlarının habercisi. Elektriğin olmadığı dönemlerde yağ kandillerine mahyalar yazılırmış. dört yüz küsür senelik, dört yüz elli sene yakın bir zamandır bir Osmanlı sanatıdır. Yanında Aziz Ustam var. Aziz Usta ile beraber devam ediyoruz. Mahya bir gün düzenek kurmak sürüyor. Halatların atılması, malzeme taşınması, bir yazının yazılması. E, bir günde yazının asılması sürüyor. Ayasofya üç cami bedava bir cami yani şey olarak zorluk açısından e, tek şerefesi var. İki minare arasındaki mesafe fazla ve burada mahya takımındaki çarpmaları önlemek çok zor. Mahya kurulmamış. Daha önce denenmiş ama rüzgardan çarpışarak ampuller patlamış. Randevu alınmadığı için iki bin yirmi birde biz Kadir Gecesi'nde ilk buraya mahya astık. La ilahe illallah. Vali Bey koordinatörlüğünde. Burada ben harfleri büyüttüm. Mesafeleri açarak bir matematik sistemi kuruldık burada. Daha rahat oldu ama işçiliği zor. Ağır, malzemesi ağır. Bir de şey yani hakim olamazsınız burada bayağı. Bir de çatıda çalışıyoruz burada. Çatı da zor bir yer. Ama Allah şükür yaptık. Geçen sene gene kurduk mahyayı. Bu sene gene Ramazan geldi. Gene Ayasofya'ya mahya kuracağız kısmet olursa. Bu sene e, Ayasofya Kebir Camisi'nde La İlahe İllallah yazacağız gene klasik olarak. Çünkü La İlahe İllallah Ayasofya'ya yakıştı.